Ankara'da eski bakanlardan Abdüllatif Şener'in oğlu Bedirhan Şener, anneannesi Leyla Çetiner'i silahla vurarak öldürmesine ilişkin davanın görülmesine başlandı. Ankara 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuklu sanık Bedirhan Şener, eski bakan Abdüllatif Şener ile müştekiler ve avukatlar katıldı. Olayın yaşandığı gün takip edildiğini iddia eden Bedirhan Şener, "Korku içindeydim. Musibetler vardı. Halüsinasyonlar görüyordum. Kafamın içinde sesler duydum, sonra da ateş ettim. Kaç kez ateş ettiğimi hatırlamıyorum. Bir yere doğru ateş etmedim. Ben öyle bir şey yapmazdım, hatırlamıyorum" dedi. Şener'in annesi Berrin Şener ise, olay günü oğluna ulaşamadığını kendisinen zarar vermesinde dolayı endişelendiğini söyledi. Berrin Şener, "Eşim arabayı park ederken biz binaya girdik. Kapıyı çaldık, oğlum kapıyı açtı ve boşluğa doğru ateş etmeye başladı. Ben merdivenlerden kaçtım. Psikolojisinin bozuk olduğunu biliyorduk. Olay anında 2 el silah sesi duydum, hemen kaçtım" ifadelerinde bulundu. Olayın tanığı eski bakan Abdüllatif Şener son günlerde oğlunun psikolojik sıkıntıları olduğunu söyleyerek, "Telefonumuzu açmadı, kendisine zarar verebileceğini düşündük. Evine gittik. Ben aşağıda arabayı park ediyordum, kapı açılınca ateş etmiş" diye konuştu. Sanık Şener'in kardeşi Şamil Şener ise şu beyanlara yer verdi. "Abimin rahatsızlığını 6-7 yıl önce fark ettim. Oğlum var, ismi Everest. İlk abimin bu durumunu Everest'i ne yapacağız diye sormuştu, ben de nasıl yani dedim. Abim de siz beni anlamıyorsunuz, Everest benim oğlum dedi. O zaman iyi olmadığını anlamıştım. Son zamanlarda abim daha da kötüleşmeye başladı. Geçmişte çok fazla tedavi gördü, anlaşılmadığını söylüyordu." Teyzesi Berra Çağlayan da şikayetçi olmadığını belirterek, "Bedirhan hepimizin çok sevdiği bir insan, bizim için çok değerli. Sağlık durumunun iyi olmadığı biliyorum. Görüştüğümüzde iyi hissetmiyorum teyze, çok kötüyüm, demişti." Şeklinde konuştu. Mahkeme heyeti, tutuklu sanık Bedirhan Şener'in tutukluluk halinin devamına ve psikiyatri hastanesine sevk edilmesine karar vererek davayı 5 Aralık'ta erteledi.